Ders altmış dört. Görevimi unutmayacağım. Bugünün dersi hırslarım içerisinde kaybolmayacağım demekle aynı şeyi ifade eder. Gördüğünüz dünyanın amacı bağışlamanızın amacını ve anlamını gizlemektedir. Bu şekilde görevinizi unutmanız konusunda haklı olmak için birçok sebep yaratırsınız. Bu hırs Tanrı'yı ve evladını terk etmeye duyulan bir istektir ve fiziksel dünyanın şeklini alarak size görünür. Bedeninizin gözleriyle gördüğünüz budur. Bedenin gözlerinin gördüğü her şey hırsın, baştan çıkarılmanın farklı şekillere bürünmüş halleridir. Çünkü bedeni yaratmanızdaki ana amaç buydu. Yine de kutsal rehberin sizin yarattığınız tüm illüzyonları farklı bir amaçla kullanacağını öğrenmiştik. O yüzden o illüzyonlara baktığında farklı bir amaçları olduğunu görür. Kutsal rehberin gözünden dünya, suçunuz olduğunu düşündüğünüz şeylerden ötürü kendinizi bağışlamayı öğrendiğiniz yer olarak görülür. Bu bakış açısından bakılınca hırsların fiziksel görüntüleri kurtuluşun ruhsal olarak fark edilmesine dönüşür. Bundan önceki birkaç dersi özetleyecek olursak, sizin buradaki göreviniz dünyanın ışığı olmaktır. Bu görev size Tanrı tarafından verilmiştir. Bunu sorgulamanıza yol açan egonun kibri ve korkusudur. Korku dolu olan ego kendinizi küçük ve değersiz olarak algılamanıza neden olur ve siz de Tanrı'nın size bizzat verdiği görevi gerçekleştiremeyeceğinize inanırsınız. Dünyanın kurtuluşu sizin bağışlamanızı bekliyor. Çünkü bu şekilde Tanrı'nın evladı tüm illüzyonlardan ve hırslardan kurtulacak. Tanrı'nın evladı sizsiniz. Siz sadece Tanrı'nın size verdiği görevi yerine getirirseniz mutlu olabilirsiniz. Çünkü Tanrı'nın size verdiği görev mutlu olmaktır. Tanrı'nın mutluluğunuz için içinize yerleştirdiği araçları kullanırsanız mutluluk kaçınılmaz olacaktır. Mutlu olmanın başka bir yolu yoktur. Bu yüzden görevinizi gerçekleştirmek ve gerçekleştirmemek arasında her seçim yaptığınızda mutlu olmak ve olmamak arasında seçim yaparsınız. Bugün sabah, akşam ve gün boyunca bunu kendimize hatırlatalım. Bugün vereceğiniz tüm kararları gözden geçirmek için hazırlanın. Hazırlanmak için kendinize hepsinin çok basit kararlar olduğunu hatırlatabilirsiniz. Çünkü her karar ya mutluluğu getirecek ya mutsuzluğu. Böyle bir kararı vermek gerçekten zor olabilir mi? Kararın görünümü sizi aldatmasın. Karmaşık görünmesi içeriğinin basit olmadığı anlamına gelmez. Dünyada verebileceğiniz tüm kararların bu tek seçimden farklı bir içeriğinin olması imkansızdır. Kutsal rehberin gördüğü tek seçim budur. Dolayısıyla gerçekte var olan tek seçim budur. Bugün şu düşünceleri uygulayalım. Görevimi unutmayacağım. Kendi atadığım görevi Tanrı'nın verdiği görevin önüne koymayacağım. Bağışlıyorum ve mutlu oluyorum.
Gözleriniz kapalı bir şekilde on veya on beş dakika bu düşünce üzerinde düşünün. Eğer görevinizin kendiniz ve dünya açısından önemini fark eder ve kabul ederseniz bununla bağlantılı düşünceler size yardım etmek için zihninize gelecektir. Bugün sıklıkla uygulayacağınız her bir kısa çalışma sürecinde bir veya iki dakika ayırarak bu düşünceler üzerinde düşünün. Farklı düşüncelerin odağınızı bozmanıza izin vermemeye çalışın. Bu uygulamanın gerektirdiği zihin disiplini henüz daha eğitiminizin başında olduğunuz için ilk seferde size biraz zor gelebilir. Odaklanmak için görevimi hatırlayacağım cümlesini sıklıkla tekrar edebilirsiniz. Kısa uygulama süreçleri için iki şekilde uygulama yapmak gerekir. Gözlerinizi kapatarak zihninizdeki düşüncelere odaklanın ve bu dersi bu düşüncelere uygulayın. Diğer zamanlarda ise gözlerinizi açık bir şekilde dersin konusu üzerinde düşünün ve çevrenizde gördüklerinize göz gezdirerek kendinize şunu söyleyin. Görevimin kurtaracağı dünya budur.